Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Yeşil Vadi'ye gidiyoruz. Geçen haftalarda Yeşil Vadi'ye gelmiştim ama kameramın şarjı bittiği için çok güzel bir video içeriği üretememiştim. Tekrardan geldim. Bugün hava çok güzel. Biraz rüzgar var. Bir kırk beş elli kilometre hızında esiyor. O yüzden havada biraz kapalı. Maviydi ama şansımıza şu an kapandı biraz hava. Dediğim gibi bu kısmı gezeceğiz. Şu an yoldayım. Henüz daha Yeşil Vadi'ye gelmedim. Geride çok güzel bir alan gördüm. Bu alanı size göstermek istiyorum öncelikle. Bundan sonraki direkt gideceğimiz yer Yeşil Vadi olacak. Burası Yanıklar çayı olarak geçiyor arkadaşlar. Zaten şu ağaçları, suyun akışını falan görebiliyorsunuz. Ağaçlar çok devasa, tamamen örtüyorlar ve buz gibi bir su akıyor burada. E şu an için çok uygun değil aslında buraya gelmek. Daha çok böyle oturayım, kafa dinleyeyim için gelinir ama yazın buraya gelip direkt serinleyebilirsiniz. O kadar serin bir yer. Zaten ağaçları görüyorsunuz. Komple yol boyunca, yani bu akarsunun etrafı tamamen böyle. Her yerde böyle ağaçlıklar var. Gördüğünüz gibi buradan da gidiyor. Çok büyük, çok devasa ağaçlar da var. Yani burası önceden, buranın seviyesi şuradaymış. Suyun seviyesi. E, şu an buraya gelmiş. Zaten ağaçların izinden görüyorsunuz. Şuradaki ağaca bakın mesela. E, direkt görüyorsunuz ağacın köklerini. Sadece kökleri var. Toprağın altından çıkmış. Önceden suyun içindeymiş. Zaten orası da böyle küçük durduğuna bakmayın. Bayağı büyük. E, en az bir dört kişi beş kişinin sarılması lazım ona. Şu ileride de var aynı ağaçlardan. Yanıklar çayı bölgesine. Oralarda belki kaçak kamplar yapabilirsiniz ama ateş yakmayın çünkü orman yangınlarından dolayı çok fazla jandarmalar bu bölgede devamlı teftiş ediyorlar. Bilginiz olsun. Ben size zaten birkaç kamp alanı gösterdim. Şuradaki kartlara koyarım. Oradan da bakarsınız onlara. Deniz kenarı, sahilde güzel kamp alanları var. Ateş yakmadan kendi çabalarınızla güzel kamp yaparak Ege'yi gezebilirsiniz. Zaten bu videonun içerik türlerinden bir tanesi de para harcamadan gezebilmek. Çünkü fiyatlar çok pahalı. Yani Bodrum'da biliyorsunuz bir lahmacuna bin beş yüz T L veriyorlar. Burada da üç yüz dört yüz T L veriyorsunuz yani. O yüzden fiyatlar pahalı. Olabildiğince az parayla Türkiye'yi gezip her yerini görmenizi istiyorum. Ben de aynı şekilde gezmeye çalışıyorum. Yani bu tarz içerikler devam edecek. Muğla ile alakalı sorduğunuz soruların cevaplarını zaten paylaşıyorum. Yakın zamanda Muğla'nın yerlileriyle Muğla'da yaşamanın nasıl olduğunu bir konsept tarzı başlatacağım. Muğla'nın yerlilerine sormamız istediğiniz sorular varsa bu videonun altına yazın. on tane falan bir soru soracağım. Onlarla detaylı olarak konuşacağız. Onların gelen insanlara dair olan şikayetlerini, ben de gelen insanların onlara karşı olan şikayetlerini anlatacağım. Böyle karşılıklı bir nezih konuşma yapacağız. Yakın zamanda o da kanala yüklenecek. Şu an böyle devam ediyorum. Çok güzel bir piknik alanına geldiğimde göstereceğim size. Şimdilik yoldayım. Görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Şu an dediğim yere geldim. Öyle göstereyim ben size hızlıca. Buralara araba sığıyor. Şurası gördüğünüz gibi ana yol şurası. Benim daha yeni geldiğim asfalt bir yoldan geliyorsunuz bu arada.
Yollar biraz bozuk ama asfalt tamamen. Bakın arkadaşlar, burada böyle arabaların girmesi için yerler var. Çöp tenekeleri var. Böyle arabanızla giriyorsunuz. Burada kamp yapabilirsiniz kaçak olarak ama yasal değil, bilginiz olsun. Bakın burada çöp yerleri var. İçerisinde geliyorsunuz. Mangal yapanlar gördüm. Elektronik sobayla da yapabilirsiniz. Ateş yakmak yasak yazıyor girişte. Ama yine de deneyin. Ateş yakmak tabii doğru değil burada. Elektrikli bir soba getirirseniz daha iyidir. Ateş yakacaksanız da ona göre bir teçhizatınız olsun. O zaman çok daha iyi olur. Hani bu kısım böyle uzayıp gidiyor ama ne kadar uzuyor bilmiyorum. Burayı yerli halk da çok seviyor. Gelen turistler de veya bizim insanlarımız da çok seviyor. Başka illerde oturan insanlar. Çünkü yazın o kadar sıcak oluyor ki burası. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar böyle. Zaten suyun rengi şu an yeşille şeffaf arasında <laughs> garip bir rengi var. Ama mesela arkadaşlar buraya girip serinleyebiliyorsunuz. Suyun ne kadar soğuk olduğunu bilmiyorum ama sizin için bir bakacağım. Yani geçen baktığımda ılıktı. Ya arkadaşlar şu anki havaya göre az soğuk ama yazın buranın sıcaklığını düşünürseniz gerçekten çok serin. Buralara girip mesela oturup serinleyebilirsiniz. Ben buraya ilk defa geldim. Yani sezonda değil, şu an geldiğimden sonra ilk defa geldim. Sezonda burası ne kadar kalabalık olur, ne kadar insan olur hiç bilmiyorum. Ama benim şu an geldiğim dönemde bir üç tane araba var. Yazın kaç tane <laughs> araba olur? Buraya girebilir misiniz hatta kalabalıktan veya bir işletme kurulur mu? O konuda bilgim yok. Şu an gördüğüm kadarıyla anlatıyorum ben size. Bakın buraya geliyorsunuz böyle. Çok güzel. Buralara sandalye kurmalık, oturmalık çok güzel yerler var. Gördüğünüz gibi buralar komple düzlük zaten. Çöplerinizi doğaya değil, sırf doğaya attıkları için bakın adamlar getirmiş Fethiye Belediyesi buraya çöp tenekesi koymuş. Yani teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bir hizmet. Yani böyle bir yere çöp tenekesi koymak. Ya görüyorsunuz arkadaşlar. İleride mesela bakın suyun içerisinde oturan çift var. Hemen tam şurada, şu kısımda. Siz de böyle oturabilirsiniz. Akıntı şu an biraz güçlü. Ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz ama bir çocuğu sürükler ama bir yetişkini sürüklemez. Şu kısımlara mesela sandalyelerinizi koyup içinde oturabilirsiniz veya şu kısımlara çok rahat bir şekilde oturursunuz. Şu kısım dediğim gibi çok derin. Mesela bu, bu kısımlarda mangal yapanlar olmuş. Buraya da ayrı bir birikinti falan var. Zaten görüyorsunuz ağaçların altında. Yazın burası gerçekten çok ferah ve serin oluyormuş. Yerlileri de öyle söylüyor. Çok fazla ağaç olduğu için çok fazla güneş girmiyor buraya. Zaten şu anda da girmiyor. Hava güneşli. Ama gördüğünüz gibi gölge gibi var. Gölge var burada. Ve şu kısım mesela derim bir yetişkin de girse şu akıntı biraz sürükler o kısma kadar. Bilginiz olsun. Ama şu kısımlar biraz daha kayalıklı olduğu için sandalye atıp oturmaya çok müsait bu kısımlar. Ya suyun içine sandalye masanızı atarsınız. Kahvaltı yapmak istiyorsanız kahvaltınızı, yemek yapmak istiyorsanız yemeğinizi yapabileceğiniz çok güzel bir alan burası. Buranın ilerisinde tam şu akarsunun aktığı kısmın oralarda bir KampAlanı var. Yeşil Vadi Camping diye biliyorum Git, gitmek isteyenler için ismini vereyim sadece. Her yerde zaten levhası var. Direkt ağaçların üzerinde veya suyun üzerinde böyle tahta parçalarıyla kamp yapabilme imkanı veriyor size. Ücret falan ne kadar bilmiyorum, ne kadar iyidir bilmiyorum. Türkiye'de hangi kamp alanına gidecekseniz, ücretli bir kamp alanına gidecekseniz mutlaka onların Google yorumlarını okuyun. Oradaki insanların şikayetlerini ve iyi buldukları yönleri değerlendirin. Gitmeden önce de arayıp fiyatlarını sorun. Kim? Çünkü bazı kişiler çadır başı para alıyor, bazı kişiler kişi başı para alıyor. Siz bir çadırda kalacağız deseniz bile sizden atıyorum beş yüz T L alabilirler iki kişi kalmak istiyorsanız. Öyle bir durumda iki tane çadır gö- götürün mesela, rahat bir şekilde uyuyun. Çünkü sıcağın altında uyuyacaksınız zaten, terlemezsiniz. Yani alabiliyorsanız iki çadırla gidersiniz, çok daha rahat olur. Ya bunları falan sorun, yorumlarını okuyun, değerlendirin. Sonra istediğiniz gibi çok güzel kamplar yapabilirsiniz. Ege bölgesinde çok fazla kamp alanı var. Ben Ege'yi kamp yaparak dolaştım. Ücretli kamp alanlarında kaldım. Ben size şu an ücretsiz kamp alanlarını anlatmaya çalışıyorum. Yani elinizde imkan varsa ücretli kamp alanlarıyla dolaşın. Ben yine otellerde kalmanızı doğru bulmuyorum. Tatildesiniz. Rahat rahat, özgürce gezip dolaşın. Hiç otele girip de kendinizi taş duvarların arasında sıkıştırmayın. Bu bekarlar için bu arada. Yani evli insanlar da yapan, yapanlar var. Karı koca olup bunları yapanlar var. Çocuklarıyla beraber. Yani bence bunu da bir deneyin derim size. İyi olur. Onun haricinde burası dışında burada göstereceğim neresi vardı? Şu ileride akarsunun az daha alt tarafında bir üç dört kilometre altında yine böyle buralara tesis kurmuşlar. Masa sandalye atmışlar hem suyun içine hem köşelerine. Kahvaltı yapma imkanı veren bir yer var. İsmine yolda gelirken baktım bu arada. Girdiğim bir yer değil. Ne kadar iyidir ne kadar kötüdür bilmiyorum ama bu yoldan gelirseniz, şu ana yoldan, asfalt yoldan gelirseniz eğer yüzde yüz gözünüzde görürsünüz zaten kahvaltı yeri diye yazıyor. İsmini bilmiyorum. Bilginiz olsun. Yani bu kısımlar böyle arkadaşlar. Buranın ilerisinde gittiğiniz zaman Yanıklar Çayı'na gidiyorsunuz. Burası Yeşil Vadi olarak anılıyor. Bunun ilerisinde suyun aktığı yere de Yanıklar Çayı. Aslında bu da Yanıklar Çayı'nın bulduğu, bulunduğu kısım. Bizim şu an bulunduğumuz yerde Yanıklar bölgesi. Fethiye'nin Yanıklar mahallesi gibi düşünün arkadaşlar burayı. Zaten mahallesi. Ölüdeniz'de Fethiye'nin mahallesi. Göcek'te Fethiye'nin mahallesi gibi. Ama Fethiye'ye bağlı onlar. Burada doğaya doyuyorsunuz. Hem suyun sesiyle hem çok fazla kuş türü var. Kuş sesi, su sesi. Ve sevdiğiniz insan da yanınızdaysa eğer gerçekten burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Dediğim gibi oraya iki tane Ankaralı plakalarından gördüm. sıfır altı yazıyorlardı. <laughs> Aynı yerden gelmişiz. atmışlar mesela, şu an oturuyorlar. Sadece birbirleriyle sohbet ediyorlar. Buradan ben bakınca görüyorum ama kameradan belki çıkmıyor olabilir. Bir de size bir soru soracağım. Aranızda bunun ne olduğunu bilen var mı? Bundan birkaç tane var burada. Bilenler varsa yoruma bekliyorum ne olduğunu. Bir böcek yuvası ama hangi böcek yuvası olduğunuzu bilip, bilip bilmediğinizi merak ediyorum. Arkadaşlar burası bu şekil. Düzlükte. Çok fazla arabanızı zorlamaz. Ufak tefek taşlar var ama arabanızı çok fazla zorlayacak bir yol değil. Çok sakin, güzel bir yol. Burada da tatlı bir köpek var. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya.
Yani burada böyle köpekleri bulabiliyorsunuz. Mesela çok küçük küçük bir tür. Benim gibi mesela dışarıdan geliyorlar arkadaşlar. Böyle köpekleri alıyorlar. Bakamayıp böyle ormanlık araziye atıyorlar. Mesela bu, bu tür her yerde bulamayacağım güzel bir tür bu. Zaten bakınca anlıyorsunuz. Küçüklüğünden dolayı anlıyorsunuz bu türleri. Yani böyle işte köy hayatı yaşayacağım deyip saçma saçma böyle hayvanları sahipleneyim, bir bahçeli ev tutayım tarzında gelip de ya bunu yapamayıp elini yüzüne bulaştırıp böyle hayvanları da rezil eden insanlar var. Bakamayacaksanız hayvan almayın. Zaten hayvan almayın. Sahiplenin ki şu dışarıdaki hayvan katliamlarını biraz da olsa önleyebilelim. Doğaya geliyorsanız çöp atmayın ki bu doğayı daha uzun süre kullanabilelim. Yani bunların hepsi bizim elimizde. Hayvanlara da, doğaya da, insanlara da ne kadar değer verirsek o kadar güzel bir gelecek bırakırız. Yani çocuklarınıza veya çocuklarımıza. O yüzden iyilik yapmaktan vazgeçmeyin. Yani iyilik her zaman gerçekten karşılıksız iyilikten bahsediyorum. Her zaman sizi iyi hissettirecektir zaten. İyi olmanın hiçbir zararı yoktur. Yani bu konular tabii şu anki konseptimizden biraz farklı ama yani böyle hayvanları veya böyle bir doğayı katletmenize asla müsaade etmeyeceğim. Elimden geldiğince doğayı ve hayvanları savunmaya devam edeceğim. Yani elimizde olan şeylerin değerini bilelim. Böyle muazzam bir doğaya, çok güzel bir coğrafyaya sahibiz. Gönül ister ki çok daha iyi şartlarda, çok daha güzel bir yaşantı yaşayalım. Ama ülkemizde bazı olaylar oluyor. Bazı yanlış giden şeyler oluyor. Yanlış giden şeylerde bir şeyler olmuyor. Yani rayında, bizim ülkemizde her zaman rayında gitmeyen bir şeyler oluyor. Yani ne zaman, yani siyasetin dışında bizim halkımızın da yapması gereken, üstüne düşen bazı görevler var. Bu doğaya sahip çıkmak, hayvanlar haklarını savunmak gibi. Yani biz bir siyasetçi değiliz, biz bir halkız. O yüzden elimizden geldiğince en iyi şekilde bu ülkeyi korumalı, tanıtmalı ve güzel imkanlarından yararlanmalıyız. Yani şu anlık böyle arkadaşlar. Diyeceğim çok fazla bir şey yok. <laughs> Dediğim gibi o bulunduğum yer bu şekilde. Akarsular, kamp alanları, restoranların, kahvaltı yerlerinin bulunduğu bir alandayım. Yolu dediğim gibi çok güzel, asfalt bir yol. Herhangi bir zorluk yaşamazsınız. Her araba gelebilir. Ama yan yana iki arabanın sığabileceği bir şekilde çok büyük bir yol beklemeyin. Hatta belki bir kamyon bile tek başına sığabilecek kadar şey. Bir de çok virajlı. Asla bu yolları hızlı gelmeyin. Özellikle aileniz varsa daha dikkatli, daha yavaş bir şekilde gelin bu yolları. Bu şekilde arkadaşlar Yeşil Vadi ve kafa dinlemelik, yazın dahi olsa, yani buranın yerli halkı olmasanız da sabah erkenden gelirsiniz. Bu kısma bir oturursunuz, kahvaltınızı yaparsınız tatildeyken. Ondan sonra akşama doğru gelir, akşama doğru gider. İstediğiniz denizde, istediğiniz koyda, istediğiniz plajda rahat bir şekilde yüzebilirsiniz.
Böyle yerlerin yazın değerini daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi tatile gelin, oturun burada güneşin gitmesini bekleyin veya sıcaklığın az daha düşmesini bekleyin. Ondan sonra gidin tatile, gidin denize istediğiniz kadar yüzün. Akşama da gidersiniz, çarşıyı falan gezersiniz. Zaten bu tatil için yeterli bizim ülkemizde. Ekstra yamaç paraşütü yapayım, su sporları falan demiyorsanız bunlar gayet güzel bir aktivite olacaktır. Ailecek yapılacak güzel bir etkinlik olacaktır. Yani ailenizde bu tarz etkinlikler yapmanız çok daha güzel olur. Hem çocuklarınız için hem sizin için sessiz sakin güzel bir yer. Eğer burası size çok kalabalık gelirse bu yoldan dümdüz devam edip yolu bozuk olan bir kısma girdiğiniz zaman da insanların az olduğu bir kısma gelirsiniz veya buranın daha geri kısımlarında oturursanız yine buralarda bulabilirsiniz. Bu akarsu etrafında çok güzel oturacak yerler var ama arabayla gelebileceğiniz en konforlu yer burası gördüğüm. Veya o kamp alanına gidersiniz. Kamp alanında kalmak istiyorsanız. Ama bu yol boyunca çok güzel yerler var. Ben böyle soğuk suları çok seviyorum. Yaz aylarında çok güzel ve çok ihtiyaç duyulası yerler oluyor. Çünkü buraya gelip yüzebilirsiniz. Gidip denizde yüzmeyi sevmeyebilirsiniz. Burası biraz daha tatlı su olduğu için o denizin tuzunu almazsınız burada. Ve sıcağın altında çok daha iyi gelir soğuk suda yüzmek. O yüzden Azmak Nehri mesela yüzmek için çok güzel bir yer ama çok soğuk. Yani kemiklerinizi donduracak <laughs> kadar bir soğuğu var oranın. Ama her insanın mutlaka Akyaka'ya gidip Azmak Nehri'ne girmesi gerekiyor. Nasıl gelip Ölüdeniz'de, Kumburnu'nda yüzmesi gerekiyorsa orada da yüzmesi gerekiyor bana göre. Bu tarz yerleri zaten size detaylı olarak göstereceğim. Tavsiye ettiğim en güzel yerleri. Bir aydır hava çok kötüydü. O yüzden yeni yeni gezmeye başlıyorum. O kadar çok yağmur ve fırtına vardı ki burada mesela gelecek arkadaşlara söyleyeyim. Buraya taşınmak isteyen arkadaşlara. Kışın tamam buraya kar yağmıyor. Ama birden bir yağmur başlıyor ve direkt böyle fırtına gibi. Böyle bazı restoranların camlarını kırıyor, insanların çatılarını söküyor, ahırlarını yıkıyor, böyle tel örgüleri yıkıyor, kapıları yıkıyor. Öyle bir rüzgar esiyor arkadaşlar burada ve gerçekten çok şiddetli yağmur yağıyor ve çok sert bir rüzgarı var. Ankara'dan geldim ben. Yani Ankara'nın ayazı her yerde meşhurdur. Ama arkadaşlar geldim. Ocak ayı çok güzeldi. Kasım, Aralık, Ocak ayları zaten serin geçiyormuş. Burada kışın Şubat, Mart, Nisan üç ay sadece kış yaşıyor ama kışta sadece rüzgar, fırtına ve yağmur. Çok sert. <laughs> Gelecek herkesin bilgisi olsun. Ben bir Ankaralı, yani doğma büyüme Yozgatlı, yirmi sene Yozgat'ta, beş sene Ankara'da yaşamış biri olarak yani soğuğun ne olduğunu biliyorum. Ama gerçekten burada ben çok üşüdüm. Biraz yükseklerde çalışıyorum. Belki ondan dolayıdır ama Fethiye'nin içerisinde bu kadar rüzgar var diyorlar. Kendinizi gelecekseniz rüzgara, yağmura, fırtınaya, tipiye <laughs> bunlara alıştırmanız gerekiyor. Yani evinizi seçecekseniz de bu minimale göre seçin. Nasıl bir ev olacağını falan bilmiyorum ama kendi yaşantınıza göre. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda Muğla'nın yerlileriyle alakalı, Muğla'nın yerlilerine Muğla'da yaşamanın nasıl bir şey olduğunu ya da Fethiye'nin yerlilerine Fethiye'de yaşamanın nasıl bir şey olduğunu soracağım. Onların dediğim gibi gelen misafirlerden veya göç eden insanlardan olan şikayetlerini dinleyeceğim. Bu konu üzerine birkaç tane video çekeceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Bundan sonraki videom nereye olur bilmiyorum.
Yine böyle yeşillik bir yere gitmeyi düşünüyorum veya Dalyan'a gideceğim bundan sonra. Dalyan'da çok güzel bir kısım var. Aynı zamanda karette karettaların hastanesi var. Çok güzel bir yer orası da. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Bence güzel bir video oldu. Gerçekten buraya birçok kişi gelmek isteyecektir. Bu tarz videolar ve içerikler için kamp yapma içeriği ve biraz da böyle köy hayatı. Tabii köy hayatına uygun bir video içeriği çekmiyorum. Biraz daha tanıtım amaçlı Muğla'nın gezilecek yerlerini veya bir hayat kurma çabası, çabasını anlatıyorum size. Yani bunun için daha farklı kanallar var. Tolga abi veya Murat abi izleyebilirsiniz. Onlar direkt buraya göç eden insanların hikayelerini anlatıyorlar. Ben biraz daha buranın doğasını, kültürünü ve biraz daha tarihi miraslarını anlatıyorum size. Arada bir fark var ama kendi maceramı da size anlatıyorum. İlerleyen zamanlarda her şeyi detaylı anlatacağım zaten size. Şu anlık böyle. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda tekrardan görüşürüz. Bu tarz içerikler için takipte kalıp beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.